Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün kanalıma hoş geldiniz bu arada. Size 3-4 tane geçiş vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Birçok parçada kullandığımız geçişler bunlar. Bu geçişlerin şöyle bir özelliği var. Hani birçok parçada kullandığımız gibi aynı zamanda çok güzel bir etüt, egzersiz yani. Ben her zaman söylüyorum, bağlama egzersiz olmadan çalınamaz arkadaşlar. Çok zordur. Hani çalarsınız ama ilerletemezsiniz. Egzersiz olmadan bağlama ilerlemiyor maalesef. Onun yerine size çok güzel 3-4 tane egzersiz göstereceğim. Hemen başlayalım. İlk egzersizimiz, ilk geçişimiz şu arkadaşlar. Bakın. Sol, sol notasıyla la notasını aynı anda basıyorum. Aynı anda basılı. İkisi de basılı olacak. Şu sol notasından işaret parmağı, yani birinci dediğimiz parmak kalkmayacak. İlk şunu yapıyoruz arkadaşlar. La sol la si la si sol la. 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 Arkadaşlar bu birinci parmağı kaldırmadığınız için eliniz gerilecek, alışkın olmayanlar, yani yeni başlayanlar veya orta seviyeye doğru gidenler arkadaşlar için ben şöyle yapıyordum. La sol la si la si derken şunu kaldırıyordum. Kaldırdığım için de elim çok fazla gerilmiyordu. Ama kaldırmamak gerekiyormuş. Ben de sonradan öğrendim arkadaşlar. Bunu kaldırmayın. La sol la si la si sol la. La sol la si la si sol la. La sol la si la si sol la. Vuruşlar hep alt üst arkadaşlar. Alt üst. Şimdi la sol la si la si sol la fa sol mi fa re. Şuradan tekrar gösteriyorum arkadaşlar. La sol la si la sol la si la si sol la. İlk başta buna bir çalışın arkadaşlar. Gerilsin bir iyice şu parmaklar. Daha sonra yukarıya doğru çıkın. La sol la si la si sol la. La sol la si la si sol la fa sol mi fa re. Fa, natürel fa kullanıyoruz arkadaşlar. Fa diyez kullanmıyoruz burada. La sol la si la si sol la fa sol mi fa re. La sol la si la si sol la fa sol mi fa re. La sol la si la si sol la fa sol mi fa re. Arkadaşlar çok hızlı yapmayın ilk başta. Ben net ses istiyorum. Net. Yani.
Böyle bir ses istemiyorum. Net. İlk başta net ve yavaş. La sol la si la si sol la fa sol mi fa re. La sol la si la si sol la fa sol mi fa re. La sol la si la si sol la fa sol mi fa re. La sol la si la si sol la fa sol mi fa re. La sol la si la si sol la fa sol mi fa re. La sol la si la si sol la fa sol mi fa re. Yavaştan ilk başta iyice oturtacağız arkadaşlar. Net sesleri aldıktan sonra yavaş yavaş hızlandıracağız. La sol la si la si sol la fa sol mi fa re. La sol la si la si sol la fa sol mi fa re. La sol la si la si sol la fa sol mi fa re. Mesela bu hangi parçada var? Neydi bu parçanın ismi? Görmediğin aylar oldu. Böyle olur mu? Ha, böyle olur mu? Evet arkadaşlar. Mesela bunda. Mi, fa, sol, la, sol, la, la, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re. Do, re, re, do. Mesela işte bu parçada var bu. Ve çok güzel bir geçiş arkadaşlar. Parmaklarınızı çok hızlandıracaktır. Son bir kez daha yapıyorum. Ondan sonra diğer geçişi göstereceğim. La, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re. La, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol. Arkadaşlar şu kolunuzu